Merhaba, öncelikle iletişime geçmekten ziyade sizin duygularınıza ve ilişki sonrası yas sürecinizin ne durumda olduğuna bakmalıyız diye düşünüyorum. Rüyalar aşamadığımız ya da tam olarak içselleştiremediğimiz duyguların, düşüncelerin çıkış noktaları olabiliyor. İlişki bitimi de devamında yas sürecini getirdiği için bu süreçte duygularınıza ne kadar izin verdiğiniz, olumsuz duygular açığa çıktığında bu duyguları deneyimlemek yerine bu duygulardan ne kadar kaçındığınız ve hissettiklerinizi kendinize ne kadar ifade ettiğiniz, yas sürecinin sağlıklı bir şekilde işlenmesini belirleyen unsurlar olarak karşımıza çıkabiliyor. O yüzden bunlara baktıktan sonra cevabımız evet, kaçındığım duygularım oldu, ifade edemediğim noktalar gerçekleşti ve aslında ilişki, ilişkide söylemek istediklerim vardı diyorsanız bunun üzerine bir destek alabilirsiniz. İletişime geçme noktasında ise bu davranışın ilişkili olduğu motivasyonun önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. İletişime geçmek bu yas sürecini tamamlamakla mı bağlantılı yoksa süreci olduğu gibi sürdürmekle mi alakalı olacak? Buna vereceğiniz cevap ile aksiyon alabilirsiniz diye düşünüyorum. Sağlıklı günler dilerim.